Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu slime'ın nasıl yapıldığını göstereceğim. Şimdi malzemelerimiz tutkal. Yarısına kadar bu şekilde döküyorum. Vay canına, küçük bir balon oldu. Sen de arkadaşlar bu arada sıkılmasınlar diye slime'la ses yap. Şimdi tıraş köpüğümüzü katıyoruz. Yavaş. Arkadaşlar çok güzel bir balon oldu. Karıştırıyoruz. Karıştıktan, karıştırdıktan sonra görüşmek geri geleceğiz. Söyleyemedim. Karıştırdım ben. Şimdi sıvı jel katıyorum. Çok güzel oldu inşallah. Uzun zamandır slime yapmıyorduk arkadaşlar. Biliyorsunuz siz de özlemiştiniz. Biz de size bu şekilde bir video hazırladık. Slime'ımı yapıp geliyorum. Arkadaşlar ben slime'ımı yaptım. O Elif'in slime'ı, bu benim slime'ım. Hangimizinki daha güzel olmuş? Yorumlara yazın. Eğer benimki ise bir yazın. Elif'inki ise iki yazın. Görüşmek üzere. Bay bay.